Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz. Yazalım başkanım.
Say kardeş.
Orada on bir bin dört yüz var. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir kişi başkanım.
on bir vatandaşımızın hesabı düzenli gelir olmayan vatandaşlarımız.
Ha? Evet.
Evet, onları zaten çıkarttı.
Defter şimdi bizim oldu.
Evet.
Alacak verecek kalmadı.
Alacaklarını çıkardı oradan başkanım.
Gelsin böyle şey bir şey ya.
Hadi niye gel lan hocam?
Vallahi hiç başkanım ha, hoş geldin. Ne yapıyorsun? Sen
Al şunu da.
tamam, ben sadece sana güveniyorum.
Al.
Aa, bunlar kadar.
Kaç kişi?
Bunlar alacak kişi var.
Beyceğiz Mahallesi'nde Kadir Bakkal'dayız. Burada da e, veresiye defteri Londra MÜSİAD tarafından satın alındı. Yine başta Londra MÜSİAD Başkanı, Başkanımız Mustafa Demir olmak üzere tüm e, hayırseverlere teşekkür ediyorum. yirmi dokuz dar gelirli vatandaşımızın veresiye defteri satın alındı, hesaplar kapatıldı. Ben e, tüm hayırseverlere teşekkür ediyorum. E, güzel bir örnek. Diğer e, hayırseverlere, zenginlere de, iş adamlarına da örnek olması dileğiyle Londra'dan buraya kadar, Afşin'e kadar yetiştiler. Buradaki iş adamlarımız da inşallah hemşerilerimize dertlerine yetişirler. E, onlara güzel bir örnek diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Güçlüğü çeken vatandaşlarımızın veresiye hesapları İngiltere MÜSİAD tarafından kapatıldı. Ee, başta MÜSİAD Başkanı Mustafa Demir olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum. Allah hayırlarını kabul etsin. İnşallah e, maddi durumu iyi olan insanlar da güzel bir örnek olur diye düşünüyorum. Bu defteri satın aldık. Bu defterdeki tüm borçlar MÜSİAD İngiltere Başkanı Mustafa Demir tarafından satın almıştır. Çok teşekkür ediyoruz.